İstanbul Terörle Mücadele Polisi büyük şehirlerde eylem hazırlığında olan iki devrimci karargah terör örgütü yöneticisini yakaladı. İstanbul ve Van'da yapılan operasyonlarda teröristlerin üzerinden eğitim kamplarında çekilen görüntüler de çıktı. Star Haber'in ulaştığı görüntülerde teröristler P K K'nın Kuzey Irak'taki kamplarında roket atarla saldırı atışı, bomba ve silahla talim yapıyor.
Bomba yapıp patlatıyorlar. Roket atarlarla atış talimi yapıyorlar. Uzun namlulu silahlarla hedefe saldırıyorlar. Onlar terör örgütü Devrimci Karargah'ın yöneticileri. Eğitim yaptıkları yerse Kuzey Irak'taki P K K kampları. Polis bu görüntülere yaptığı operasyon sonrası ulaştı. Devrimci Karargah örgütünün eylem hazırlığında olduğu belirlendi. Polis terör örgütünün iki yöneticisini yakalamak için operasyon düzenledi.
Operasyonu İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı terör ekipleri gerçekleştirdi. Devrimci Karargah Örgütü'nün iki üst düzey yöneticisi tam eylem hazırlığındayken İstanbul'da ve Van'da yapılan baskınlarda yakalandı.
Eğitim kamplarında çektikleri görüntüler de ele geçirildi operasyonda. Görüntülerdeki roket atarla atış yapan kişi Orhan Yılmaz Kaya, terör örgütü lideri. iki bin dokuzda İstanbul'daki çatışmada emniyet amiri Semih Kaya'yı şehit etmişti. Diğer görüntülerde ise terör örgütü üyeleri bomba yapıyor ve daha sonra o bombalar patlatılıyor. Uzun namlulu silahlarla atış talimi yapan teröristler büyük şehirlerde eylem düzenleyeceklerdi. Polis teröristlerden önce harekete geçip iki kişiyi yakaladı.